Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle beraber yeni sezonda maçlar atacağız. Destemiz bu şekilde, Dev Prens destesi. Dilerseniz maçlara başlayalım. 15 seviye oyuna geldi. Yani bu sezon gelecekti. Gelmesi çok iyi olmadı açıkçası. Şimdi hayat bitti falan yazanlar olacak ya da şey yapanlar olacak. Ama yani destemizi maxlamak dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Rakip şövalye attı. Fişekçiyle başlayalım. Dediğim gibi 15 seviye gelmesi biraz zorladı. İnsanlar biraz daha fazla büyük mücadeleye yoğunlaşacak ya da şey yapacak. Ben genelde yani büyük mücadeleyi çok şey yapmadım ben. Genelde kupa üzerinden gittim belli bir deste maxlayıp. Ya bu yaptığım tabii ki doğru olan değil ama bu şekilde de yükselebilirsiniz. Yani bir destede eğer çok ustalaşırsanız hani ve o desteği maxlarsanız bu sizin çok daha işinize gelir. Sürekli farklı desteleri maxlamaktansa hani eğer bu işin e-spor kısmında değilseniz bunu yapmanız sizin için daha iyi olur. Şöyle mezarlık attı ama erken oynadı. Mezarlık 2x oynadı. Yani erken mezarlık atması rakibe kule kaybettirebilir. Güzel, rakip güzel oynuyor. Emoji attı. Biz de ona emoji atalım. İyi olduğunu belirtelim. Güzel, dev bir tane vurdu. Çok iyi. Prens'le tutalım buz büyücüsünü. Mezar taşı için depremini bekletiyorum. Şövalye attı. Hasar şövalyesi değilse güzel. Tamam, güzel. Prensimiz orada güzel iş yaptı. Kara Prens'e geriden çıkalım. Tutmaya çalışalım. Rakip şu an istediğimiz gibi oynuyor. Agresif oynuyor. Mezarlığı eğer agresif oynarsa kaybeder. Yavru ejder attı. Ani bir atak yapalım. Hızlı girmeye çalışalım. Ya kasırgası yoktur. Yani son iksirini kullandı. Çöpledi iksirini. Şu an mezarlığı atacak iksiri yok. Yani biriktirdiği kartlar boşa gitti aslında diyebiliriz. Şöyle fişekçi artı prens atalım. Prensim tanklasın orayı. Deprem attım. Mezar taşı için. Güzel, fena değil. Yavru ejderi yön değiştirdi, iyi oldu. Şöyle yapalım. Rakibin zehir atmasını beklemedim. Ve kasırga çok güzel oldu bu. Bizim için çok iyi oldu. Hızlıca atağa çıkalım. Kasırgasını kullandı rakip. Şöyle deprem atalım mezar taşı için. Yakaladık mı? Şu an iyi gidiyoruz. Devimiz kuleye geliyor. Prensimiz vuramadı. Güzel. Prens artı dev kulede. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bir atakta gördüğünüz gibi neredeyse kulesinin tamamını aldık. Şimdi agresif bir atak deneyecek. Şöyle yapalım. Tutalım. Yavru ejderini öldürmeye çalışalım.
Güzel. Bundan sonra maç bitti zaten. Sadece depreme bile dönsek alırız. Böyle deprem atalım biz. Rakip de bıraktı oyunu zaten. İyi oyundu diyelim. Ve sonraki maçımıza geçelim. Rakip güzel zorladı ama dediğim gibi eğer kafa dengi mantıklı oynarsanız kazanırsınız arkadaşlar. Hamlelerinize dikkat ederseniz kazanırsınız. Şöyle yapalım. Güzel lig atladık. Şurada gördüğünüz gibi büyük şampiyonda artık 15 leveller kullanılmaya başlıyor. Ve yani kartlarınızı artık maxlamanız gerekiyor. Şöyle sandığımız gelmiş, açalım. Güzel. Çok bir şey çıkmadı. Belli bir desteği maxlarsanız daha iyi olur. Ben de şu an sadece dev şey. Yani diğer kartlarım da öyle. Şöyle iksire göre değil de seviyeye göre dersek. Bir tomruk bir de devi maxlamışım. Hani çok bir şeye gerek görmemişim. Ama dediğim gibi deprem, çarpma ya da zehir eğer çok kullanıyorsanız büyüleri maxlamanız daha iyi olur maçlarda. Ya da çok ana atak kartınızı maxlarsanız daha iyi olur. Hani gidip iskelet yarasa maxlamak yerine diğer kartlara maxlamanız sizin daha çok işinize yarar. Rakip hızlı bir atak yaptı. Şöyle çok aşırı agresif bir atak deneyelim. Belki eli kötü gelmiştir. Ve deprem atalım. Atağımızı destekleyelim. Dev kule de güzel. Kara Prens de kuleye gidecek. Güzel. Rakibi iksir kullandırttık. İyi bir atak, iyi bir hasar verdik. Şövalye için prens atmak zorundayım. Çünkü fıçı için şeyi beklettim. Goblin çetesini beklettim. Rakip iyi hasar verdi. Güzel, fena değil. Elimiz fena başlamadı. Log Baitçi'ye göre. Güzel yaptık. Şimdi amacımız devi bir atakta kuleye oturtup kuleyi tek seferde almak arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Fişekçi attım prenses için.
Let's go. Gotcha.
Güzel. Bunu yedi. Şöyle yapalım. O yarasalar o prensesi alsın. Soldan kara prens atacağım fıçı için. Tahmin yaptım sadece. Top. Direkt depreme atalım. Başka kulesi olmadığı için. O evrimli şövalyeyi kulenin görmeyeceği bir kısımda tutmamız gerekiyor. Bu iyi olmadı. Ama zaten şövalye durduktan sonra çok da bir işe yaramıyor arkadaşlar. Yani çok da korkmanıza gerek yok. Rakip tomruğunu kullandı. Güzel. Şöyle yapalım.
Kara Prens atacağım. Top için deprem atacağım. Bir de yarasalar atacağım. Bakalım rakip bu hata nasıl tutacak. Şövalye. Tabii goblinler klasik olarak. Çok hızlı döndü bu topu ya. Ama log bait yani normal. Amacı hızlı deste zaten. O prenses orada ölürse ah be, bu iyi olmadı. Şöyle yapalım. Güzel. Goblin çetesini tam fıçının ortasına attı. Kara prens atacağım. Arkadan yarasalar atacağım fıçı için. Buraya fişekçi attım. Prens de attım. Bir taraftan vurmasın diye. Güzel, fena değil. Sağdaki prenses şu an ellemiyorum. Sol taraf yeterince kalabalık olduğu için. Oraya deprem atmak zorundayım. Deprem artı çarpma. Yoksa kurtulamayacağım prenseslerle. Yarasa artı yarası şey attım. Güzel. Hasar yemedim. Prenses beni çok bozuyor. Bir de şövalye. Sağdan kara prens attım prenses için. Şimdi buradan hata hızlıca çıkmam gerekiyor. Güzel komruğunu kullandı. Bunu değerlendirmem lazım. Fişekçi attım soldan hasar yememek için. Top için deprem. Goblinlerden birisi kuleye vuruyor. Çok iyi. Çok güzel bir hasar verdik. Çok güzel bir hasar verdik. Çok güzel. Çok güzel maçtı. İyi oyundu. Rakibin hatası neydi? Rakibin hatası aslında bir hatası yoktu. Sadece biz güzel yakaladık. Evet, bu da böyle bir maçtı. Güzeldi. Son bir maç daha atalım dilerseniz. Yani nihaiye çıkmak artık daha zor olacak arkadaşlar. Hani kartlarınızın çoğunu maxlamanız gerekiyor. Ben büyük ihtimal maxlayamayacağım. Yani bütün destemi maxlayamayacağım ama sadece kilit kartları maxlayarak da nihaiye kolaylıkla çıkabileceğim. Ve hani şey yapabileceğim. Hani kolaylıkla da demeyeyim de beni de zorluyor tabii ki. Ama biraz akıl oyunu yapmak gerekiyor. Rakibi tanımak gerekiyor. Hamlelerini tahmin etmek gerekiyor. Şimdi karşımızda Koreli bir arkadaş var. Çinli veya Japon değil, bu yazıları az çok anlayabiliyorum. Böyle bir arkadaş var. Şöyle yapalım. Şövalye silahşörünü tutalım. Ya bu şeyi çok gözlemledim. Koreliler genelde bu Pekka, işte Hayalet, bu kartları oynamayı çok seviyorlar. Veya Domuz. Hani bu kartlardan vazgeçmiyorlar. Şöyle yapalım. Balıkçısını baitleyelim. Belki orada ölür balıkçısı. Öldü, güzel. Kulesine hasar veremedik ama.
Tamam, fena değil. Böyle fişekçiyle çıkalım. İksir bekletmeyelim. İksir bekletirsek kaybedebiliriz. Yine silahşörle çıkıyor. Dev atmak istemiyorum. Çünkü Pekka geleceğini biliyorum. Pekka elinden çıktıktan sonra kullanmam gerekiyor devi. Bu arada orada şey hasar verdi. Güzel oldu. Fişekçimiz hasar verdi. Yarasalarla silahşörü temizledim. Şimdi o yarasalar Kara Prens'i tanklayacak. Vuramadı, olsun. Şöyle Prens'le çıkalım, devam edelim. Baskıya devam edelim arkadaşlar. Böyle az az vuruyoruz ama yani maçın sonuna doğru bayağı etkili olacak aslında. Şimdi fıçı tomruk gelebilir diye şeyi göndermedim. Goblin çetesini. Şöyle arkadan atalım. Kraliyet devi geldi. Şöyle yapalım. Kara Prens çeksin. Ha, çekemedim zaten. Yakın menzilindeydi. Güzel. Bir kraliyet hasarı için çok değildi ama yine öne geçti sonuçta. O balıkçısı orada ölürse çok iyi olur. Çok güzel. Balıkçısı öldü. Şöyle agresif bir atak yapalım. Tomruğu elimde şu an. O yüzden fişekçi attım goblinler için. Deprem attım yavaşlatması için Tomruğu. Ve bir tane daha fazla vurabilsin diye. Güzel. Güzel. Sağ tarafı ellemeyeceğim. Sola şimdi bayağı bir iksir atmam gerekecek. Şöyle yapalım. Goblinleri bilerek kullanmadım. Tomruğun geleceğini tahmin ettim. Şöyle bir dev atalım. Şöyle yapalım. Balıkçı öldü. Güzel. Silahşör ölmüş sadece vurmasın. Şöyle prensle çıkalım arkadan. Eğer ani bir kraliyet devi hata yaparsa yakalarız. Rakip de gelmiyor. Şöyle kara prens atalım balıkçı için. Güzel tahmin ettik. Goblinler için fişekçi çok güzel. Tahminlerimiz doğru şu an. Bir de yavaşlattım orayı. Kuşatma attım. Silahşör yavaş vursun diye. Çok güzel. İyi oyundu. Tahminlerimiz tutmasaydı tamamıyla eşleşme rakipteydi ve yavaş yavaş sadece kartlarımı durdurarak alabilirdi. Maçlar bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.